Hani <laughs> sen mesela de başka bir paket atmak isteyelim. Ee, burada Nutella var, Lays var. Lays çok güzel görünüyor ama Lays'ı ara atmak vakti değil. Avokado var ve çiyeley var. <laughs> ve bir de toga baka var. Ben avokado atmak isteyelim dostlar. Emin kızıla bir gelirik. la, amma mənim proyektim ondan başdı. Oy. O, kaça şal göstərməyim? Dalından yenə rəng seçməmişəm, ki, şey, dostlar. Dalında belə bir rənglər var, oy, görünmür. Eee, mən, dostlar, bu gün ay fərq seçirəm. Yaşıl rəng seçirəm. Həqiqətən seçdim. Yaşıl rəng seçdim, sonra çıxdım. İçində altılı var da. Bunu yenə bağlandı. Bir dakika açılmış da bir Ağzı ne kadar doludu. Bir dakika çalışan bir <laughs> dakika. Dostlarımın içinde çok hoş şeyler var. <laughs> ha, bütün başını size tanıştıracağım. Evet. Bunu da açtım. Dostlar içinde şeyler Böyle bir at yazılan bir paket var. At bakalım yazılan <laughs> paket var. Bir tane de böyle sual işareti at. Böyle bir yumuru paket. Hamsı bilmem yazın Bir de böyle, Bir tane böyle sine paket var. Bir tane de böyle bir hiç e ne yazılmayan bir paket var. Ah paket. Öncelikle bu paket açmak istedim. Bunun içinde su kuşu var. %99. <laughs> və 0.1 də bir də şey də ola bilər. Yox, squishy də, squishy, squishy, squishy. Belə avokado yazılan yaşıl rəngdə squishy var. Çox gözəl. Bu vacidi də transfer edim. Bunu əlin açacam, çünki açılır belə. Vau! Wow, çox gözəl belə bir oyuncaq çıxdı bilmənə də. Oyuncaqdır biz buna. Paketimizi açmayaq. Bu paket atıram. Vau, wow, belə bir, belə bir, belə bir, necə deyim. Vali qurşqadır, belə bir. Maraqlı bir. Bunu da açdıq. Və bunu açacağım. Bunu da belə açılır. Qayıtsın ki, sizə bir şey deyim. Vau, belə bir, gümüşü bir. Yumru ağır ama Dostlar böyle bir yumurta paketi var. Şimdi ona satacağım. Dostlar bu ne güzeldi. Hı. çok yakıştı. Dostlar böyle bir çok güzel yumurta tuttum. İki tane paketimiz kaldı. Avokado, avokado, avokado. Avokado ve bitti son. Ay bunlar ne kestim. Ne zor kestim. Uy. Hə, bu belə bir oyuncaqdır. Çox yaxşıdır. Bu maraqlı bir oyuncaq. Belə çıxdı. Qırmızı rəngdə. Və bir dənə paketimiz qalıb. Burada da təmin edə bilirəm. Nə çıxacaq? Bir ya, aha, o birisilərinə çıxdığı kimi bunu da tezini çıxacaq dostlar. Evet, doğru bilmişim. Böyle bir. Ama bir tane çıktı. Yok, üçü de çıkıp. Ama rezim çok var idi. Niye mənim 2 de koymuşam bilmem. İkisi de eyni Böyle bir. 2 de rezim koymuşam. Neyse dostlar kanalıma abone olun. Dostlar em, sizi e, çok çok ekran kanalıma abone olun ve like atın. Dostlar paketleri içine koyuruk atmırıq. Biraz atıp, bir daha bir daha açıp açıp olsa içimən ən sevdiyim bəlkə də bu olub. Bu çox gözəldir. Baxın. Yaşıl rəngdə, bilməm orada yaxşı görünür. Yaşıl rəngdədir. İçində də qırmızı ilə uzun. Nəsə va, bu da çox yaxşı idi. Bu da maraqlı ancaq da əslində dostlar. Oğlana yaxşı bilir. Bu da belə bir qırmızı kukla kimi bir şeydir. Rezin də içə də çıxdı və desəm 1 2 3 4 5 squishy çıxdı. 6 dənə paket qoymuşam içsinə. yaxşı da. Çok yaxşı Bunun Bundan evvel ki da. pink. Burada da. Neyse dostlar kanalıma abone olun ve like atmağı unutmayın. Sizleri çok sevirim. Sağ olun. Öpürüm sizi. Sağ olun.